Karadeniz Gazetesi Haber Kuşağı'na hoş geldiniz. Günün önemli gelişmelerini tek tıkla dinleyerek öğrenebileceğiniz haber podcast'imizde neler var? Yüreğimiz yanıyor. Türkiye'nin ormanları son yılların en büyük yangın tehdidiyle karşı karşıya kalırken Eskişehir'de yaşanan acı olay ülke gündemini sarstı. Şiddetli rüzgarın etkisiyle büyüyerek hem Eskişehir hem de Afyonkarahisar sınırına ulaşan yangına müdahale sırasında alevlerin arasında kalan beş orman işçisiyle beş akut gönüllüsü hayatını kaybetti. Şehitlerin naaşı Ankara'ya getirilirken haberin duyulması ile ülke adeta yasa girdi. Devalı vekiller C H P'ye katıldı. C H P Genel Başkanı Özgür Özel, partisince Bakırköy'de düzenlenen Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitingine katıldı. C H P'nin Türkiye İttifakı'nın simgesi olduğunu söyleyen Özel, partilerinden istifa eden İstanbul Milletvekili Evrim Rızvanoğlu ve Tekirdağ Milletvekili Cem Avşar'ın C H P'ye katıldığını bildirdi. Özel, C H P'ye katılan iki milletvekiline baba evine hoş geldiniz dedi. Bölgemizde dev dolandırıcılık operasyonu. Trabzon dahil on altı ilde dev dolandırıcılık operasyonu. yirmi beş şüpheli yakalandı. Kendilerini banka görevlisi gibi tanıtarak beş milyon üç yüz bin T L'lik vurgun yapan yirmi beş şüpheli yakalandı. Gözaltına alınan yirmi beş kişiden on altısı ifadelerinin ardından serbest bırakılırken İskenderun'da yakalanan bir şüpheli ses ve görüntülü bilişim sistemi S E P B I S aracılığıyla ifadesi alındıktan sonra tutuklanarak cezaevine gönderildi. Yeni Ö T V zamları resmi gazetede yayınlanarak yürürlüğe girdi. İçten yanmalı, hibrit, şarjlı hibrit, elektrikli ve pick-up tipi araçların tamamını kapsayan düzenleme ile hem Ö T V oranları hem de matrahlar yeniden belirlendi. Buna göre pick-up araçlarda oran yüzde elliye yükseltilirken elektrikli araçlarda yüzde yirmi beşe yükseltildi. Trabzonspor'un acı kaybı. Trabzonspor'un efsane yöneticisi Naci Gürkök hayatını kaybetti. Bordo Mavili camianın sevilen isimlerinden biri olan Gürkök, sabah saatlerinde Ankara'da tedavi gördüğü hastanede vefat etti. Gürkök'ün cenazesi bugün akşam saatlerinde Trabzon'a getirilecek ve yarın öğle namazı sonrası İskenderpaşa Camii'nde kılınacak cenaze namazının ardından Sülüklü Mezarlığı'ndaki aile kabristanlığında toprağa verilecek. Enis Destan İngiltere yolcusu. Acun Ilıcalı'nın sahibi Hull City, Trabzonspor forması giyen Enis Destan'la anlaşmaya vardı. Yıldız oyuncunun kısa süre içerisinde İngiltere'ye gideceği öğrenildi. yirmi üç yaşındaki golcü oyuncu Enis Destan, Acun Ilıcalı'nın sahibi Championship ekibi Hull City ile anlaşmaya vardı. İki kulüp arasındaki son görüşmelerin yapıldığı belirtilirken, oyuncunun kısa süre içerisinde sözleşme imzalamak üzere İngiltere'ye gideceği öğrenildi. Tüm bu gelişmeler ve daha fazlası Karadeniz Gazete nokta com nokta tr haber podcast'inde ve sosyal medya hesaplarında sizleri bekliyor.